Sevgili dinleyiciler, bugün sizlere on altıncı yüzyıl Avrupa'sına götüreceğim. Osmanlı ordularının Viyana kapılarına dayandığı, Avrupa'nın en büyük korkusunun Türk korkusu olduğu o yıllara. Ve işte tam da o dönemde Almanya'da çok ilginç bir edebi ve dini tür ortaya çıktı. Türk duaları. Bu dualar Türklerden korunmak için kaleme alınan, kiliselerde, evlerde, hatta savaş meydanlarında okunan metinlerdi. Bugün bu programda bu duaların ne olduğunu, neden yazıldığını, nasıl bir işlev gördüğünü ve o dönemin Avrupa'sında Osmanlı'ya bakışın nasıl şekillendiğini uzun uzun konuşacağım. Aynı zamanda bazı dua metinlerinden örnekler de vereceğim. Böylece hem tarihsel bir yolculuğa çıkacağız hem de korkunun insanların nasıl dini metinlere sarılmaya ittiğini göreceğiz. on altıncı yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nun zirvede olduğu bir dönemdi. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmesi Avrupa'da adeta bir deprem etkisi yaratmıştı. Bu olay sadece Bizans'ın sonunu getirmedi, aynı zamanda Hristiyan Batı'nın kalbine derin bir korku saldı. Papa ikinci. Pius'un şu sözleri o ruh halini çok iyi özetler. Geçmişte biz yabancı ülkelere yenilgi alırdık, şimdi ise bizi Avrupa'da kendi evimizde vuruyorlar. Yani artık savaş uzak diyarlarda değil, doğrudan Avrupa'nın kapılarındaydı. İşte bu şok Türk korkusu diye adlandırılan psikolojik bir duruma dönüştü. on altıncı yüzyılda Osmanlılar sadece bir askeri güç değil, aynı zamanda Avrupa'nın gözünde ezeli düşmandı. Ezeli düşman kavramı da e, düşmanlık için herhangi bir sebep aramadan sırf Türk olduğu için düşman kabul etmek demekti. Bu bakış açısı Türk imgesinin şekillenmesinde çok da belirleyici olmuştur. Peki bu korku Almanya'da nasıl hissediliyordu? O dönemde Almanya siyasi olarak bölünmüş şekildeydi. Mezhep savaşlarıyla çalkalanan bir coğrafyaydı adeta. Halk hem iç karışıklarla uğraşıyor hem de dışarıdan gelen Osmanlı tehdidiyle karşı karşıya kalıyordu. Gazeteler, el ilanları, vaazlar ve şarkılar sürekli Türklerin ilerleyişinden bahsediyordu. Osmanlıların hangi şehirleri fethettiği, Hristiyanları nasıl esir aldığı, savaş meydanlarında nasıl zaferler kazandığı sürekli gündemdeydi. Bu haberler halkta hem korku hem de merak uyandırıyordu. Köylüler, soylular, din adamları, herkesin gündeminde Türkler vardı. Çocuklar bile oyunlarında Türk geliyor diyerek birbirlerini korkutuyorlardı. Böylece korku toplumsal hafızanın bir parçası haline geldi. Bu dönemde kilisenin rolü çok büyüktü. Papazlar vaazlarında Türkleri sadece eski askeri bir düşman olarak değil, aynı zamanda dini bir tehdit olarak da tanımlıyorlardı. Türkler Tanrı'nın Hristiyanları günahlarından ötürü cezalandırmak için gönderdiği bir beladır diyorlardı. Bu söylemler halk üzerinde derin bir etki yarattı. Çünkü insanlar sadece savaş meydanında değil, günlük yaşamlarında da bu tehdidi hissediyorlardı. Tarla eken bir köylü, çocuğunu büyüten herhangi bir anne, hatta şehrin surlarının arkasında yaşayan soylular bile bir gün Osmanlı atlılarının kapılarına dayanabileceği korkusuyla yaşıyorlardı. İşte bu ortamda korkuyu hafifletmenin ve toplumu teselli etmenin bir yolu olarak ne çıktı? Türk duaları ortaya çıktı.
Almanca literatürde bu metinler Türk duası deniyordu. Bu tür aslında dini metinlerle propaganda arasındaki sınırda bir yerdeydi yani. Hem Tanrı'ya yakaş- yakarış içeriyor hem de topluma bir mesaj veriyordu. O mesaj neydi? Türk tehdidi büyüktür ama dua edersek Tanrı bizi kurtarır şeklinde. Bu dualar farklı alanlarda da okunuyordu. Mesela evlerde aileler topluca dua ediyor. Kiliselerde toplu ayinlerde, çocuklara özel kitapçıklarda, savaş meydanlarında askerlerin morallerini arttırmak için. Hatta bazı şehirlerin, örneğin Hamburg gibi şehirlerin kendine özel Türk dualarına yazmıştı. Burada dikkat çekici bir nokta daha var. O da Almanlar Türklerden çok korkuyordu ama aynı zamanda Türklerin disipline ve gücüne de hayran kalıyorlardı. Yani özeniyorlardı Almanlar aslında Türklere. Dualarda Türkler kan dökücü, zalim, esir edici olarak betimlenirken aynı zamanda disiplinli, sabırlı, az ile yetinebilen, savaşta cesur bir millet olarak tanınıyorlardı. Bu ikili imaj, yani hem korkulan hem de hayranlık duyulan düşman algısı Osmanlı'nın Avrupa'daki yerini eşsiz kılıyordu. Şimdi e, gözünüzde bir canlandırın. Yıl bin beş yüz yirmi dokuz. Osmanlı ordusu Viyana kapılarına dayanmış. Kiliselerde çanlar çalıyor, insanlar korkuyla diz çökmüş şekilde rahip de dua ediyor. Rahip şöyle: Ey Tanrı, bizi Türklerin gazabından koru. Kılıçlarının gölgesi üzerimize düşmesin. Kadınlarımızı ve çocuklarımızı esir etmesinler. Bize merhamet et. Bizi Türklerden kurtar. Bu dua sadece dini bir yakarış değil, aynı zamanda halkın ruh halini yansıtan bir tarih belgesi olarak karşımıza çıkıyor. on altıncı yüzyılda Almanya'da basılan kitapların çoğunda Türk kelimesi özellikle öne çıkarılıyordu. Türk vaazları, Türk ilahileri, Türk kitapçıkları, yani konu ne olursa olsun Türk kelimesi başlığı, başlığa konarak halkın ilgisi çekiliyordu. Bunun da iki amacı vardı. Nedir? Halkı e, korkutmaya çalışıyorlar. Korkutarak dikkatini toplamaya çalışıyorlar. E, ikincisi de propaganda aracılığıyla Osmanlı'ya karşı böyle bir birlik oluşturma, böyle bir Haçlı ordusu oluşturmaya çalışma aslında. E, son olarak sevgili dinleyiciler, işte böyle bir atmosferde on altıncı yüzyıl Almanya'sında Türk Duaları adı verilen metinler ortaya çıktı. İnsanlar korkularını dizginlemek için dua kitaplarına sarıldı. Çocuklarına Türklerden korunma duaları öğrettiler. Kiliselerde topluca Tanrım bizi Türklerden koru diye haykırdılar. İşte birinci bölümümüzün sonunda gelirken diyeceklerimiz bu kadar. Onun dışında ikinci bölümümüzde, bir sonraki bölümümüzde de Martin Luther'in Türkler hakkındaki görüşlerini ve onun bu duaların oluşumuna nasıl katkıda bulunduğunu konuşacağız. İkinci bölümde görüşmek üzere.